Haydi sen de katıl bize, gel arkadaşım. Okul bizim yuvamızdır, sahip çıkalım. Hep birlikte çevremizi temiz tutalım. Haydi sen de katıl bize, çak arkadaşım. Hep birlikte çevremizi temiz tutalım. Haydi sen de katıl bize, çak arkadaşım. Okul bize dostluk verir bu okullar. Orada öğreniriz, orada büyürüz biz. Nereden inmez, burası Türk'ün yurdu. Buradan düşman geçmez, buradan düşman geçmez.